Merhabalar, herkese iyi günler. Bugün Python'la ilgili ilk videomuzda stringleri işleyeceğiz. Ve isterseniz başlayalım. Stringler bütün programlama dillerinde vardır aslında. Bu veri tipleri metinsel verileri içerir. Yani kelimeleri, cümleleri ya da matematiksel işlem yapılmayacak rakamları içeriyor. Hemen bir print fonksiyonu açalım. Ekranda görmek istediğimiz şeyleri printteki parantez içine yazıyoruz. Stringler ise parantez içinde tırnak işareti arasına yazılıyor. İki, bir tırnak attığımızda zaten hemen Python diğerine ekliyor. Bunlar tek tırnak ya da çift tırnak fark etmez. Çift tırnaklı örneği verelim. Mesela klasik merhaba yazalım bir. Ve hemen ekran görüntümüzü alalım. Evet, gördüğünüz üzere ekran görüntümüzü aldık ve problem yok. Tek tırnak deneyelim bir de isterseniz. Print içinde tek tırnağımızı açıyoruz ve yine aynı şekilde merhaba yazalım. Ve hemen tekrar çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi bir fark yok tek tırnakla çift tırnak arasında. Ama şöyle bir fark var. Ben mesela kesme işareti kullanacağım bir şey yazarsam. Eda'nın, bakın Eda'nın yazdım ve ne oldu burada? Burada Python kesme işaretini string'in bitişi olarak kabul etti ve hata verdi. O yüzden eğer kesme işareti kullanacaksak çift tırnağı tercih etmek daha uygun olacaktır. Peki çoklu satırları nasıl print ederiz? Onu görelim. İki yöntem var burada. Birinciyi yapalım. Üç tane tırnak açacağız. Evet, üç tırnağımızı açtık. Mesela hemen çoklu satır yapalım. Merhaba dünya yazalım. Ve istediğimiz kadar artırabiliriz bu satırları. Hemen ekran görüntümüzü aldığımızda gördüğünüz gibi çoklu satır olarak yazdı sistem. Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Ben bunu sileyim. Direkt çift tırnakla yine merhaba dünya yazalım. Merhaba dünyayı yazdık. Ve ayırmak istediğimiz, diğer satıra atmasını istediğimiz kelimenin başına gelip ters slash ve n koyarsak burada bundan sonraki kelimeyi diğer satırda yazacaktır. Görüyoruz. Gördüğünüz gibi merhaba dünya. Bakın şurada bir boşluk bırakmışım. Hemen onu da gösterdi. Buradaki boşluğu silersek ve şuradaki boşluğu da silersek tekrar çalıştıralım. Bakın dünya ile merhaba dünya arasındaki boşluğu sildiğimizde düzgün bir çıktı alabildik. Tek satırlık çıktılardan ve çift çoklu satırlı çıktılardan bahsettik ekran görüntülerinden. İsterseniz bir de yorumlardan bahsedelim. Ben ekranda görünmesini istemiyorum ama buralara not almak istiyorum. Onlar nasıl olacak diye sorarsanız hemen bir hashtag işaretiyle istediğimizi yazabiliriz. Tek satırlı yorum diyelim.
Tek satırlı yorumlarımızı bu, bu şekilde hashtag işaretinden sonra yazabiliriz. Hemen tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki yorum asla ekranda görünmüyor. Peki ben çoklu yorum yapmak istiyorum. Çok satırlı yorum yapmak istiyorum. Mesela hashtag işaretiyle bu olmuyor maalesef. Çok satırlı yorumda da aynen ekran görüntüsü gibi üçlü tırnak işaretleriyle yine çoklu yorum yapabiliriz. Bunun arasına şunları yazabiliriz mesela. Çok satırlı yorum diyelim. Bakın hiçbir hata vermedi. Yine göreceksiniz ekranda görünmüyor. İstediğimiz zaman çok satırlı, istediğimiz zaman da tek satırlı yorumlar yapabiliriz. Şunu da yapabiliriz. Hepsinin başına teker teker hashtag koymak istersek de hepsini seçip kontrol slash yaparsak hepsini aynı anda hashtag ekliyor ve böyle de bir kolaylık sağlıyor. Bu tamamen bize kalmış. İstersek üç tırnakta, istersek hashtagle tek satırda bu işlemleri yapabiliriz. Ayrıca program bazı bilgileri hafızasında tutmak istiyor. Biz bunu variable'larla, yani değişkenlerle yapıyoruz. Hemen bir örnekle ne demek istediğimi anlatayım. Çok basit. A diyelim. Eşittir. Hemen bir string ifade yazalım. Deneme bir diyelim buna. Şimdi A değişkenine denk gelen değeri yazdık biz. A'yı bir kutu gibi düşünürsek o kutunun içine ne atarsanız onu görürsünüz. Ben şimdi print yazdığımda, print işlemini fonksiyonunu yazdığımda deneme yazmama gerek yok burada. Ben eğer A'yı yazarsam A'ya denk gelen değeri göreceğim ekranda. Hemen çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi deneme bir görüyorum. A'yı tırnak içine almam gerekiyor mu? Bakın A'yı tırnak içine alırsam ne ile karşılaşacağım? Eğer tırnak içine alırsam A'yı normal bir string gibi görüyor ve sadece A değerini çıkarıyor. Ama benim istediğim A'ya denk gelen değeri çıkarmak. O yüzden variable'lar tırnak içine alınmadan yazılır. Aynı zamanda variable'lar, yani değişkenlerde şunları yapamayız. Mesela bir rakam yazamayız, hata verir. Ya da artı yazamayız, hata verir. Artı, eksi vesaire bu tarz şeyler yazamayız. Ya da araya boşluk yazarak A değeri gibi bir şey yazamayız. Arada boşluk olamaz. Ama mesela şu şekilde yazabiliriz. Bunlarda sıkıntı olmaz. Ama dediğim gibi artı, eksi ya da boşluk bırakma ya da rakam kullanma değişkenlerde hataya sebep olur. Peki tekrar şuraya bir de B değişkeni yazalım.
B değişkenimizde de yine bir string ifade olsun. Deneme dersi diyelim. Şuradaki biri kaldıralım. Deneme dersi. Şimdi ben bunun ikisini nasıl yazdıracağım? Hemen A artı B dersem burada bana neyi gösteriyor? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi deneme dersi çıktı. Fakat şöyle bir problem var. Python buraya boşluk bırakması gerektiğini bilmez. Bu boşluğu da bizim bırakmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Hemen buraya bir string ifade içine boşluk yazarız ve buraya bir de artımızı koyarsak, şimdi çalıştıralım bakalım ne olacak. Ve gördüğünüz gibi deneme dersinin arasındaki boşluğu da bu şekilde yerleştirmiş olduk. Ya da şöyle diyelim. A değişkenine karşılık gelen deneme kelimesindeki N harfini yazdırmak istiyorum. Peki bunu nasıl yazdıracağım? Yani kelime içindeki belirli bir harfi elde etmek istesem ne yapacağım? Bunu göstereyim şimdi de. Hemen bir print fonksiyonu açıyorum yine. A değişkenini yazıyorum ve köşeli parantez açıyorum. Köşeli parantez içine kaçıncı harfi yazmak istiyorsam onu yazacağız. Buna da indeks deniyor. Ve indeksler, indeks hesaplamaları sıfırdan başlıyor. Şunu söylemek istiyorum yani. sıfır, bir, hemen şöyle yapalım. sıfır, bir, iki. Yani N harfi ikinci indeksime denk geliyor. Hemen iki yazarsak, hemen bir şey çalıştıralım. Gördüğünüz gibi N harfini bu şekilde almış olduk. Peki ben şunu istiyorum. N harfini birçok kere yazsın. Örnek veriyorum, beş kere yazsın istiyorum. Hemen şu yanına çarpı beş diyorum. Tabii yıldız işareti Python'da çarpı demek. O yüzden hemen bunu çalıştıralım. Bakalım beş kere yazacak mı? Evet, gördüğünüz gibi beş kere N yazdı. Böyle bir durum da var. Ve ekstradan birden çok değişkeni bir satırda da yazabiliriz. Bu nasıl oluyor? Peki hemen şöyle yapalım. Şurada devam edelim. Mesela şuraya da deneme dersi diyelim. C diyelim. Deneme dersi bir diyelim. Tamamdır. Dediğim gibi matematiksel işlem yapmıyorsam direkt böyle rakam da yazabilirim string içine. Hiçbir problem olmuyor. Şöyle demek istiyorum. A virgül B virgül C değişkenleri eşitmiş. Bu şekilde de yazabiliriz. Yine ben bunları hemen hashtag için alalım ve Bunları print fonksiyonunda hemen A virgül B virgül C. Bakalım ne çıkacak? Deneme dersi bir. Gördüğünüz üzere hepsini yan yana yazdırdı. Ya da şöyle de yapabiliriz. Hemen A eşittir ya da değişik yazalım. X eşittir, Y eşittir, Z eşittir. Ne diyelim? Sevgi diyelim. Ve bunu yazdıralım bakalım. Gördüğünüz üzere sevgi, sevgi, sevgi. Farklı değişkenlere aynı değer atayabiliyoruz. Burada da problem yok. Bunun gibi birçok örneklendirme yapabiliriz aslında. Bence birinci dersimiz bu kadar yeterli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.